Vallahi bilmem ki kabul ederler mi? Ben bir kere söylerim.
İnşallah kabul ederler de hayırlısıyla bu iş olur. Sen de olmasını istiyor musun kız?
İstiyorum Bayram'ım. Ben gideyim artık, merak ederler.
Hadi hayırlısı.
Allah Allah! Dünya tersine dönüyor galiba. O inatçı keçi ne dedi, ne dedi?
Yemin ettim, artık istemeye gelmem. İlle de babam beni istesin dedi.
Fesubhanallah! Yani kız tarafı mı görücü olacak?
Evet baba.
Ne günlere kaldık ya Rabbim.
Bu işin beklemeye tahammülü yok. Katlanacağız.
Buyurun, hoş geldiniz.
Emine Hanım, hayırlı bir iş için geldik.
Öyle mi? Buyurun oturun hele.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Geçin efendim, buyurun şöyle, buyurun.
Sağ ol. Bayram oğlumuz yok mu?
İçeride. Bayram, oğlum!
Ne?
Misafirlerimiz geldi, kahveler hazır mı?
Hazır anne. Buyurun efendim.
Tututu maşallah. Doğrusu çok edepli bir oğlum var Emine Hanım.
Aman aman, gerçekten öyle.
Sağ olun. Oğlumu saçımı süpürge edip bu yaşa kadar getirdim. Hayırlısıyla bir de mürvetini görsem.
Anne, aşk olsun.
Lafın kısası, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlunuz Bayram'ı kızımız Zeynep'e isteriz. Buyur oğlum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Ne dersin oğlum?
Ya.
Peki anne.
Oh be! Oldu bu iş. Hemen nikah, yarın da düğün.
Hadi bana müsaade. Ne geliyorsunuz peşimden ya?
<laughs> Muradına erdin artık. Hayırlı olsun.
Sayenizde eremedik daha. Yahu bırakın peşimizi. Hep birlikte mi gireceğiz gerdeğe? Ne arsız adamlarsınız be!
Hele dur Bayram. Artık şu imza işini halledelim ha.
Niye? Ne imzası? Attık ya.
O nikah içindi. Şimdi de arazinin satışı için imza atacaksın.
Ha, o mu?
He.
<laughs> Yahu acelenizle anlayamadım. Sabah ola hayrola.
Bakalım leylek ne getirecek bize? Kız mı oğlan mı? Belki de ikiz olur.
Bayram.
Tövbe tövbe! Kazık kadar herif oldu, hala kendini leylek getirdi sanıyor.
Yoksa beni leylek getirmedi mi? Beni karga mı getirdi? Aa, hadi biz gidip karga bulalım.
Ne dersin? Oldu bu iş değil mi?
Vallahi ben pek umutlu değilim. Herif son anda bir kazık atabilir.
Hele bir yarın olsun görürüz.
Aslanım benim. Nasılsın bakalım?
Allah'a bin şükür dipçik gibiyim. Neyse.
Ne oldu?
Sorduğu soruya bak. Sana ne lan?
Ya o değil. Arazini satıyorsun değil mi?
He.
Yo.
Hayda.
Bu ne biçim iştir Bayram?
Bize sattırdın, sen satmıyorsun. Olacak şey mi bu?
Ben satmam.
Niye?
Size de satın demedim. Her koyun kendi bacağından asılır.
Nasıl yani? Ne demek satmıyorum ha?
Kusura bakmayın. Satmıyorum. Dağdan gelip bağdakini kovuyor bu adamlar. Ne için? 3 kuruşluk menfaat için. Sizin de paranızı vermiyorlarsa satmayın.
Buna kalleşlik denir.
Satmayacağım. Biz Zeynep'le burada yaşayacağız. İsteyen gitsin şehre. Biz gitmiyoruz.
Ne yani? Biz sana niçin kız verdik sanıyorsun ha? Arazini satman için. Yoksa sana bu köyü zindan ederim bak.
Gördün mü sana attığı kazığı? Hem kızını aldı hem arazisini satmıyor.
Arkadaşlar, duydunuz mu? Bayram araziyi yine satmıyormuş.
Evet, dersini verelim.
Sen de satacaksın.
Hayır.
Satacaksın.
Hayır.
Satacaksın.
Satacaksın.
Çıldırmış bu adamlar ya.
Satacaksın.
Çekilin yolumdan. Çekilin dedim. Yolu açın. Bırakın beni. Bırakın beni. Allah'ını seven tutma.
Sakin olun bakalım. Ne oluyor burada?
Oh, ucuz kurtulduk. Biraz daha geç kalsaydınız parçalarımı cımbızla toplardınız komutanım.
Ne oluyor evladım? Kimsin sen?
Efendim ben Bayram.
İnatçı Bayram.
Sen sus, koyun tüccarı.
Anlat bakalım.
Köylerimizi satın almak istiyorlar. Hepsi sattı. Bir tek ben satmıyorum diye linç edeceklerdi.
Kimler satın almak istiyor köylerinizi?
İşte şu müteahhitler. Geldikleri günden beri köyde huzur kalmadı. Köylü pür telaş, ha babam bir şeylerini satıyor. Neymiş efendim? Buraya fabrika kurulacakmış.
Oo, kimleri görüyorum. Merhaba Ferruh Bey. Nasılsınız Yaşar Bey?
Oo, hoş geldiniz Sayın Müsteşarım. Hoş geldiniz.
Biz de tam şeyden konuşuyorduk.
Ya. Açıklama yapmanıza gerek yok beyler. Niyetiniz apaçık ortada.
Müsteşar mı? Sen müsteşar mısın?
Evet.
Ankara'dan mı?
Evet.
Müsteşar ha?
Hı-hı.
Hoş geldiniz, ver elini öpeyim.
Hoş bulduk. Bu iki adamı çok iyi tanırım. Nereden haber almışlarsa devletten önce davranmışlar. Ne değer biçtiler arazinize?
Metrekaresine 4-5 bin lira.
Ha? Sizi kandırmışlar. Arkadaşlar, devlet burada bir baraj yaptıracak. Bu iki köyde sular altında kalacağı için metrekaresi 10.000 liradan istimlak edilecektir.
Ne? 10.000 mi?
Vay namussuzlar vay!
Benim arazimi 4000'den kapatıyordu be!
Asıl bunları linç etmeli.
Ayaklarına taş bağlayıp dereye atmalı.
Ne duruyoruz, atalım öyleyse.
Hele şükür akıllandınız be! Ben demedim mi bu işin içinde pire yeniği var diye?
Pire değil, bit yeniği.
Canım, bit yiğitte pire itte bulunurmuş. Anla işte. <laughs>
Devlet ayrıca şu ilerideki tepenin ardında yeni bir köy kurup sizi oraya yerleştirecektir. Köyleriniz sular altında kalacağı için buraları istimlak etmek zorundayız.
Bayram satmaz vallahi.
Oo, ne inatçıdır o!
Satmaz, satmaz, İmkanı yok, satmaz.
Ne dersin Bayram?
Devlete karşı boynumuz kıldan ince. Yalnız bir ricam var.
Neymiş o?
Evimin bacasını bahara yetiştirirseniz iyi olur.
Niye o?
Leyleğin yuvasını oraya taşıyacağım. Malum bize bebek getirecek.
Sana söz veriyorum Bayram, Leyliğin geldiğinde yuvasını hazır bulacak. Temeller atıldı zaten.
Ben de araziyi verdim gitti.
Aslan Bayram be!
Aslanım Bayram!
Bizi kazıklanmaktan kurtardın aslanım benim!
Şehirde sersefil perişan olacaktık.
Yeni köyümüzün muhtarı sensin!
Bayram çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa! Muhtar Bayram çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa! Muhtar Bayram çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa! Muhtar
Ne demişler? İnatçı derviş. Gene karıştırdım galiba.